Yeni bir dünya kuruluyor. Bu düzende her şey sermaye sahiplerine çalışıyor. İşte biz o sermayeye akan paranın manasını kapatacağız. Global eşkıyalara, hak bilmez, hukuk tanımazlara, ölçüsüz muhterislere hadlerini bildireceğiz inşallah.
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 Beyler, yeni dünya düzenini kuruyoruz. Her şeyden sadece biz kazanacağız. Bankalar bizim. Ticaret yapacak herkes bize çalışacak. Bütün gemileri, demir yollarını tek elde toplayacağız. Her yolcudan alınan paralardan bize de para akacak. Kuracağımız faiz sisteminde de her şey bize çalışacak.
İşte biz bu düzene karşı durmalıyız. Teknik ilerliyor.